X eksi y kare çarpı z kare eşittir w kare.
Bir halt olmaz senden. Sabahtan beridir testin başına yeni mi oturdun? Yeni mi çalışıyorsun?
Ya test çözüyorum, test. Çalışıyorum.
Çalışıyorsun, çalışıyorsun kızım, çalışıyorsun.
Allah'ım ya, yaranamıyorum ya.
Ah ben ne doktorlar ne mühendisler doğururdum da seni doğurdum. Seni doğuracağıma bir fasikül kitap doğuraydım.
Ya tamam, biraz ara verdim ama biraz ara verirken çalışıyorum.
Kesin öyledir. Bir de mezuna kalmak diye bir şey bulmuş Allah'ın tembelleri. Hele bir mezuna kal seni gebertirim.
Ya tamam ya.
Bu dünyaya yatmaya gelmişsin. Sen bu yurtlar arası kapı açılsa öbür tarafa da yatmaya gidersin.
Ya anne ya. Ya hiç dinlenmeyeyim ben, yaşamayayım ya.
Yat yat, bal kabağı yat.
Ya.
Oo, yolculuk nereye hanımefendiciğim?
Anneciğim AVM'deki kütüphaneye gidiyorum.
Tabii tabii kütüphanedir.
Ders çalışıyorum. Ben biliyorum herhalde. Bak test kitabımı yanıma aldım.
Hele bir mezuna kal bak nasıl elimde kalıyorsun. Ey kurban olsun annesi. Çok güveniyorum kızıma. Kızım bugün gidecek, bütün soruları cevaplayacak. Güzel bir bölüm tutturacak. Çok güveniyorum kızıma ben. Afiyet olsun yavrum.
Ya Türkçe çok uzundu. Matematiğe bakamadım ondan.
Önden arkadan, sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan, öbür yandan aşağı yandan. Bu kızı bilimle donat, donat, donat ya Rabbel Alemin. Bu kıza akıl, fikir, zeka ihsan eyle. Elimde kalmasın ya Rabbi.